Sayın Caner Aral. Yine bir kocaman alkış istiyorum. Evet.
Çok kıymetli Bornovalılar, hepiniz hoş geldiniz. Bizim için, benim de içinden geldiğim Bornova Kültür Müdürlüğü için bugün çok özel bir akşam. Sizlerin de yakınları bu akşam burada sahne alacak. Ee, bir yıllık çabanın neticesinde hep birlikte çok güzel bir gösteri izleyeceğiz. Biz on yedi branşta iki bin beş yüz öğrencimizle Bornova'da hem kurs vermeye hem onları sosyal hayatın içerisinde mutlu vakit geçirebilecekleri bir zamanı onlara taşımaya çalışıyoruz. Hem de o etkinliklerin neticesinde sizlerle buluşmayı hedefliyoruz. Ben bu akşamın nasıl keyifli bir akşam olacağını biliyorum. Daha önce burada personel olarak çok bulundum. Ee, bugün sadece bir tık daha önden izleyeceğim. Sizleri de daha fazla kendi konuşmamla boğmak istemiyorum. Etkinlik, eğlence başlasın diyorum. Tekrar hepiniz hoş geldiniz.
Her şeyimi uğruna ben.